Merhaba sevgili öğrenciler. Ben matematik öğretmeniniz Hacı Hasan Tekçe. Sizlerle K R Akademi yayınlarının hazırlamış olduğu L G S sekizinci sınıf matematik poster notlarını inceleyeceğiz, anlatacağız ve öğreneceğiz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Matematikte başarılı olmak zorunda mısınız? Evet, zorundasınız. Çünkü sizin rakipleriniz var ve rakiplerinizi geçmek zorundasınız. Yani diğer derslere nazaran matematik yani biraz daha zor oluyor. Biraz daha matematik yapan öğrencilerimiz ön plana çıkıyorlar. Rakiplerini geçmiş oluyorlar. Bir de çocuklar, yani matematik sadece senin, benim, onun, bunun problemi değil. Yani matematik ciddi anlamda dünyanın problemi. Ve siz bu ülkede, bu dünyada bir şeyler başarmak istiyorsanız, bir şeyleri becermek istiyorsanız lütfen matematiğe iyi çalışın, iyi öğrenin, anlamakta ısrar edin ve sonuna kadar gidin. Yine matematikte başarılı olmak istiyorsanız çocuklar mutlaka sayılarla aranızın çok iyi olması lazım. Yani çarpım tablosunu biliyor olmanız lazım. Toplamayı, çıkarmayı, kaç kaçta toplarsam ne olur, bunları biraz böyle kulak aşinalığınız olması lazım. Ve yine matematik çözerken lütfen kalem oynatmaktan korkmayın. Yani kalemi alın elinize, tıkır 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 yazın. Hani derler ya kaleme dans ettirmek. Kaleme dans ettirebilirsiniz. İstediğiniz gibi çözebilirsiniz. Şimdi L G S'nin ilk konusu, matematik konusu çarpanlar ve katlar konusu. Aslında temelleri altıncı sınıfa dayanıyor ama e, yani bu sene çok daha geniş, çok daha ayrıntılı göreceksiniz. Hatta önümüzdeki yıllarda da lise hayatınızda yine göreceksiniz. Ya bugün öğrenirseniz rahat edersiniz. Ama bugün öğrenmezsen lisede yine öğrenmek zorunda kalacaksın. Onun için gelin bu, bu sene bu konuyu güzelce öğrenin. Zor bir konu mu? Ee, genel olarak öğrenciler zor diyorlar ama yani yapanlar da yapıyorlar konuyu, gayet iyi bir şekilde öğreniyorlar ve çözüyorlar. Şimdi bizim ilk konumuz çarpanlar ve katlardı ve önce çarpan ne demek onu bir inceleyelim. Diyor ki çarpan demek bir pozitif tam sayıyı kalansız bölebilen pozitif tam sayıya o sayının böleni denir. Bir pozitif tam sayının böleni aynı zamanda o pozitif tam sayının çarpanı demektir. Ne demek istiyor? Bir sayının çarpan sayısı demek, çarpan sayısı aynı zamanda çocuklar bölen sayısı demektir. Aynı zamanda bölen sayısı demektir. Hani şöyle bir basit bir örnek verelim isterseniz. Örneğin on sayısını alalım. on sayısı. Nedir on sayısının çarpanları? İşte bir çarpı on. Evet. Başka iki çarpı beş değil mi? Yani on sayısının bölenleri bir, iki, beş, on ya da e, on sayısının bölenleri bir, iki, beş, on ne yapabiliriz? Diyebiliriz burada. E, şimdiki diğer mevzu asal sayılar. Asal sayıları da bir öğrenmiş olalım. Nedir asal sayı? bir ve kendisinden başka böleni olmayan sayılara asal sayı denir. Ya da bir ve kendisinden başka çarpanı olmayan sayılara asal sayı denir.
Ve en küçük asal sayımız neymiş? iki. Şimdi en küçük asal sayı iki. Genelde sorularda şöyle geliyor. E, genelde diyorum. E, bazen şöyle tür sorular geliyor çocuklar. İşte aşağıdakilerin hangisi doğrudur ya da aşağıdakilerin hangisi yanlıştır gibi sorular geliyor. E, burada işte en küçük asal sayı ikidir ya da değildir gibi ya da e, bir asal sayı mıdır değil midir? Ya bir asal sayı değil çocuklar. Bir asal sayı değil. Ya da sıfır asal sayı değil. Ya da negatif asal sayı yoktur. Negatif asal sayı yoktur. Yani benim en küçük asal sayım ikidir. Şimdi ikiden sonra gelen asal sayı nedir? Bakalım mı şöyle bir? Şöyle yazayım hatta. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye gider. Şimdi baktığınız zaman çocuklar iki en küçük asal sayıydı. Çünkü bölenleri nedir? bir ve kendisidir. Başka böleni yok ki. E, üçe bakalım. E, üç düşünün bakalım şöyle. Evet yine bir ve kendisi. E, dörde bakalım. A, dört ikiye bölünür. O zaman dört için asal sayı diyebilir miyim? Diyemem. Peki beş? Evet beş de bir asal sayı. altı. altı ikiye ve üçe bölünür. O zaman asal sayı değildir. E, yedi. yedi de asal sayı. Sadece yediye bölünür. E, sekiz. E, sekiz yine ikiye bölünür. O zaman ya da dörde bölünür. O zaman yine sekiz de asal sayı değildir. Şimdi burada demişti ki ikiden başka çift asal sayı yoktur. E, hakikaten de öyle değil mi? E, düşünün çift sayıları. E, bütün çift sayılar ikiye bölünür. O zaman bunun için asal diyebilir miyim? Diyemem çocuklar. Demek ki benim en küçük asal sayım ikidir ve ikiden başka çift asal sayı yoktur. Baktığınız zaman burada iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç diye gidiyor. Düşünün bakalım yirmi üçten sonra gelen asal sayımız nedir? Yani yirmi dörtte, yirmi dörte bakmaya gerek yok. yirmi altıya bakmaya gerek yok. Çünkü hepsi çift sayılar. Ben tek sayılara bakıyorum. Nedir tek sayılarımda? Şöyle yapalım. Ee, yirmi üçten sonra gelen tek sayımız yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz bir, otuz üç, otuz beş, otuz yedi, otuz dokuz, kırk bir, kırk üç, kırk beş, bla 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 diye ne yapar? Gider. İnceleyelim. yirmi beş bir asal sayı mıdır? Evet, sesiniz duyar gibiyim. Değildir. Çünkü neden? Evet, çünkü bir beş beşe bölünür. Ya beşe bölünen bir sayı asal değildir. E yirmi yedi? E yirmi yedi üçe bölünür. üç kere dokuz yirmi yedi çünkü. Bu da asal sayı değildir. Evet, yirmi beş asal değildir çünkü beşe bölünür. Burada çocuklar hani beş ile bölünebilme kuralını bir hatırlayın altıncı sınıftan. Neydi? Son basamağı sıfır ya da beş ise sayı beş ile bölünür. Ya da e, rakamları toplamı üç ve üçün katıysa o sayı üç ile bölünür. Şimdi iki, yedi daha dokuz ediyor. Demek ki bu sayı üçe bölünür. Ya ben bunu almam. E, yirmi dokuza bakalım. yirmi dokuz neye bölünür?
Yani bir ve kendisinden başka böleni yok. O zaman yirmi dokuz bir asal sayıdır. otuz bire bakalım. otuz bir de aynı şekilde bir asal sayıdır. otuz üç kaça bölünür? üçe bölünür, on bire bölünür. Hani yazmaya gerek yok. Aksine bir örnek verdikten sonra hani başka bölenlerini bulmaya gerek yok. O zaman asal sayı değildir derim. E otuz beşe bakalım. E otuz beş de beşe bölünür. E demek ki bu da e, asal sayı değildir. otuz yediye bakalım. otuz yedi asal bir sayıdır. otuz dokuz rakamları toplayın hemen. üç, dokuz daha kaç yapar? on iki. E bu da bölünür üçe. O zaman bu da asal sayı değildir. E kırk bir yine asal sayıdır. kırk üç yine bir asal sayıdır. kırk beş yine rakamları toplayın. dört, beş daha dokuz hem üçe bölünür hem de son basamağı beş olduğu için zaten beşe bölünür. Bir tanesi benim için yeterli, üçe bölünür diyelim. Yine asal sayı değildir. Şimdi asal sayılarla ilgili size birkaç soru sormak istiyorum. Ee, iki basamaklı en küçük asal sayı nedir? İki basamaklı, iki basamaklı en küçük sayı. Siz bunu düşüne durun. Ben bir örnek daha yazayım size. İki basamaklı en büyük sayı nedir? Hmm. Düşündünüz mü? Nedir iki basamaklı en küçük sayı? Evet. Ne oluyor? on bir oluyor. Peki iki basamaklı en büyük sayı ne oluyor? doksan dokuz olur mu? doksan dokuz ya dokuza bölünür, üçe bölünür, on bire bölünür. O zaman bir önceki tek sayıya bakalım. Nedir o da? doksan yedidir. Demek ki iki basamaklı en büyük sayımız doksan yedi. Hadi biraz işleri zorlaştıralım. üç basamağa da bakalım. Çünkü bunlar bazen geliyor sorularda, test kitaplarında var işte iki basamaklı en büyük sayı şudur ya da budur, nedir değildir gibi. E bir de üç basamaklıya bakalım. Ya üç basamaklı en küçük sayı nedir? Hadi bakalım kafaları çalıştıralım. Ya da üç basamaklı en büyük sayı nedir? Hadi bakayım güzel öğrencilerim. Düşünün bakalım. üç basamaklı en küçük sayı yüz. Ama yüz olmaz çünkü çift sayı. yüz bir olur mu? E bakın ikiye bölünmüyor. Rakamları topla, üçün katı değil üçe bölünmüyor. beşe bölünmüyor. yediye bölünmüyor. Bölünmüyor da bölünmüyor. E o zaman üç basamaklı en küçük sayımız neymiş? yüz birmiş. En zoruna geldik. En zoru üç basamaklı en büyük sayı. Nedir üç basamaklı en büyük sayı? Hemen onu da ben söyleyeyim size. dokuz yüz doksan yedi. Çocuklar, ne işime yarar diye bir şey olmaz. Mutlaka emin olun, en küçük bilgi bile bir yerde mutlaka işinize yarar. Hatta ben öğrencilerime şunu söylüyorum. Ya matematikte şöyle bir durum var. Ee, öğrenin, hani küçük de olsa, minik de olsa bazı şeyleri öğrenin. Çünkü öğrendikçe, böyle koydukça üstüne küçük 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 şeyler, bir bakmışsınız dağ gibi oluyor, kocaman oluyor ve siz artık e, matematiği iyi bilen bir insan haline geliyorsunuz. Ve bu da size her zaman bir adım önde tutuyor.
Evet, bunu da bu şekilde geçebiliriz. Gelelim bölen sayısını bulmaya. Diğer adıyla çarpan sayısını bulmaya. Yani bir A sayısının pozitif bölen yani çarpan sayısı kaçtır demiş çocuklar. Basit örneklerden başlayalım. Önce ben size bir anlatayım. Mesela diyeyim ki yirmi sayısının bölen sayısı kaçtır? Hemen şunu yaparsınız. yirmi. Hmm, yirmi nedir? bir çarpı yirmi. Olur mu? Olmaz mı? Bal gibi olur. Ya da iki çarpı on. Evet, bu da doğru. E sonra üç olmaz. Olmaz. E dört olur. E dört çarpı beş oldu. Hmm, güzel. Peki biraz sayımızı büyütelim mesela. yirmi değil de kaç yapalım? <clears throat> Şöyle değişik bir, çok da büyük olmasın değil mi? Çok hemen sizi böyle zorlamayalım çok büyük yapıp da. Yani yetmiş iki olabilir ya. Hadi bir yetmiş iki diyelim. Bakalım yetmiş ikiye. bir çarpı yetmiş iki. Çok güzel. iki çarpı otuz altı. Çok güzel. ikiden sonra üç çarpı yirmi dört. E dört çarpı on sekiz. Hmm, beş olmaz. altı çarpı on iki oldu. yedi olmaz. E sekiz çarpı dokuz oldu. Bu şekilde yazabiliriz. Hatta yazarken şuna dikkat ettiniz mi çocuklar? Bir sayısı hepsinde var. Yani bir sayısı bütün sayıların çarpanıdır. Çünkü çarpma da zaten etkisiz eleman. Ha, bir çarpı yirmi, bir çarpı yetmiş iki, iki çarpı on, iki çarpı otuz altı diye gidiyor. Bir de şunu fark etmenizi istiyorum. bir ile yirmi birbirinden olabildiğince uzak sayılar. Ama iki çarpı on yaklaşıyor, dört çarpı beş yaklaşıyor. Aynı şekilde bir çarpı yetmiş iki çok uzak. E bunlar gitgide birbirine ne oluyorlar çocuklar? Yaklaşıyorlar. Ha, dört beş ya da sekiz dokuzdan sonra gelen çarpan nedir? dört çarpı beş değil de beş çarpı dört oluyor. Bu sefer tekrarına düşüyor. Hmm. Ya da sekiz çarpı dokuz tekrarına düşüyor. Ha, o zaman burada kalalım. Daha fazla gitmeyelim. Peki kaç tane oldu? Buradan bakarsanız iki, dört, altı tane. Buradan kaç tane oldu? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane. Hmm, bayağı çok olmuş bu da. Çocuklar peki yetmiş iki. Ben size deseydim ki üç yüz elliyi bulun deseydim. Hmm, tek tek böyle yazacak mıydınız? Ya çok zor değil mi tek tek yazmak? Bence zor. Peki bunun bir yolu yok mu? Var. Hemen burada K R Akademi yayınlarından çıkmış olan poster notlarımız da var. Örneğin A, B, C, D'nin çarpanlarını bulmuş, X'e bölmüş, X'e bölmüş, Y'ye bölmüş, Z'ye bölmüş ve bunları üslü biçimde yazmış. Yani iki tane X varsa X'in karesi çarpı Y çarpı Z olarak yazmış. Sonra demiş ki üstlerini bir artır çarp. Üstleri bir artır çarp. Üstleri bir artır çarp. Böyle şarkı gibi oldu değil mi? Şiir gibi. Üstleri bir artır çarp. Artıralım üstlerini. X'in karesi ikiyi bir artırdınız üç, biri bir artırdınız iki, biri bir artırdınız iki ve bunları çarptığınızda üç çarpı iki çarpı iki kaç eder bu da? on iki yaptığını görürsünüz. Acaba gerçekten böyle mi? Biz de inceleyelim. Mesela yirmiden başlayalım. Hemen yirmiyi yazıyorum.
Yazalım. Kaça bölünür çocuklar? ikiye bölünür. Kaç etti? on. Tekrar ikiye böldünüz. Kaç etti? beş. E tekrar beşe böldünüz. Kaç yaptı? bir. Tabi bu arada buraya yazdığınız sayılar asal sayılar ha. Kalkıp da buraya mesela e, ona bölünür demeyin. Asallardan başlıyoruz. Şimdi nasıl yazılır çocuklar bu da? ikinin karesi çarpı beş üstü bir. Diyordu ki bize üstlerini bir artır çarp. Hemen ikiyi bir artırırsanız iki artı bir. E bire bir artırırsanız bir artı bir. üç çarpı ikiden ne geldi? altı geldi. Gördünüz mü çocuklar? altı tane. yetmiş ikiye bakalım bir de hadi. yetmiş ikiyi inceleyelim. Hop hop hop. ikiye böl otuz altı. ikiye böl on sekiz. Hızlı yapıyoruz. Kolay bunlar çünkü. ikiye bölüyoruz dokuz. üçe bölüyoruz üç. üçe bölüyoruz bir. Yazarsak çocuklar üç tane ikinin çarpımı iki üzeri üç yaptı. iki tane üçün çarpımı da üçün karesi yaptı. Yani şu üstlerini bir artırıp hadi kalemi değiştirelim. Çok siyah buladık sayfayı. Bunları birer artırırsak üçü bir artırdınız üç artı bir. ikiyi bir artırdınız iki artı bir. dört çarpı üçten kaç geldi? on iki geldi bakın on iki. Bu şekilde çocuklar size büyük bir sayı verilirse ve çarpan sayısı sorulursa ne yapıyorsunuz? Sayıyı asal çarpanlarına ayırıp bunu üslü biçimde yazdıktan sonra üstlerini bir artırıp çarpıyoruz. Evet, bunu da öğrenmiş olduk. Gelelim asal çarpanlara ayırma yöntemi. Çocuklar asal çarpanlara ayırma yönteminde iki yöntemimiz var. Birincisi algoritmayla, ikincisi çarpan ağacı yöntemiyle. Şimdi çarpan ağacı yöntemini bilin. Çok da kolay bir şey zaten, hemen göstereceğim ben size. Yalnız çok kullanılmıyor. Yani okuldaki öğretmenleriniz ya da e, hani tekst kitaplarında, okul kitaplarında çok fazla çarpan ağacı yöntemi kullanılmıyor. Genelde algoritmayla kullan-, kullanılıyor. Çünkü algoritma daha pratik geliyor. Ama bilmemiz gerekiyor mu? Tabii ki bilmemiz gerekiyor. Yani L G S'de bununla ilgili soru gelebilir mi? Gelebilir çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında var bu. O zaman doksana bakalım. Nasıl yapıyoruz? Önce doksanı şöyle bir yazalım. Hmm, yazdık. Bla bla diyelim. Şimdi doksan kaça bölünür çocuklar? En küçük asal sayıdan başlıyoruz tabii. ikiye bölünür. iki çarpı ne oldu? Hmm, kırk beş oldu. Sonra iki aynen devam eder. Peki kırk beş artık ikiye bölünür mü? Bölünmez. Ne yapıyoruz o zaman? üç çarpı ne diyorum? on beş. ikiyi tabii yazıyorum yine. Devam edelim. iki aynen devam ediyor. üç devam ediyor. on beş nedir çocuklar? Ona bakalım. iki çarpı üç devam ediyordu. on beşte üçe böldüğünde beş yaptı. Peki hepsi asal oldu mu? Oldu. E, o zaman nedir? iki çarpı üç çarpı üç çarpı beş diyoruz. Bu da ne olur çocuklar? iki çarpı üçün karesi çarpı beş olur. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi bir algoritmayla yapalım. Algoritmayla daha kolay olduğunu göreceksiniz. Hemen arkasına yapalım ya. Daha başka bir sayfa kullanmayalım. Şöyle doksanı yazıyoruz. Hop, çekiyoruz çizgimizi. Çektik. En küçük asal sayı nedir? iki. ikiye böldünüz.
kırk beş, ikiye bölünmez. Artık üçe böldünüz on beş, üçe böldünüz beş, beşe böldünüz bir yaptı çocuklar. Ha, yazarsak iki çarpı üç çarpı üç çarpı beşten iki çarpı üçün karesi çarpı beş yapar. Demek ki çocuklar doksan sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali iki çarpı üçün karesi çarpı beş demektir. Bakın burada da bulduk. Burada da bulduk. Bu daha kısa çünkü sayı büyüdükçe mesela doksan değil de dört yüz elli, beş yüz olsaydı hani çarpan ağacı daha da uzuyordu aşağı doğru ve hani çok fazla yer kaplıyor. Onun için daha kısa yoldan ne yapıyoruz? Algoritmayla çözebiliyoruz çocuklar. Evet, hemen sorularımız gelsin. Konu anlatımı bu kadar sürdü. Birinci örneğimize bakalım. Demiş ki birinci örneğimiz asal çarpanların çarpımı şeklinde yazılışı. ikinin karesi çarpı üç çarpı beş olan sayı kaçtır demiş. E kardeşim zaten bana asal çarpanların çarpımını sormuş. Yani, yani şurada yazılanları vermiş zaten. E ben bunu nasıl bulurum o zaman? E direkt çarparım. Nedir? ikinin karesi dört çarpı üç çarpı beş. Hemen dört kere üç on iki. on iki çarpı beşten ne gelir cevabımız? altmış gelir. İlk soru gerçekten de kolay bir soruydu ve ben herkesin anladığını düşünüyorum bu soruyu. Hemencecik ikinci sorumuza geçiyoruz. Demiş ki iki yüz kırk eşittir iki üzeri üçgen çarpı üç üzeri kare çarpı beş üzeri yıldız eşitliğinde üçgen, kare, yıldız bir doğal sayı ise bunların toplamı kaçtır demiş. Ne yapmamız gerekiyor çocuklar? Hemen iki yüz kırkı algoritmasına ayırmamız gerekiyor. Bakın iki yüz kırkı ikiye bölmüş çünkü bölünen en küçük asal sayı nedir? ikidir. Sonra tekrardan ikiye bölmüş altmış. Tekrar ikiye böldük otuz. Tekrar ikiye böldük on beş. on beşten sonra üçe böldük çünkü artık ikiye bölünmüyor bu sayı. Ne olacak? beş olmuş. Sonra da beşi beşe böldük bir oldu. Kaç tane iki var burada çocuklar? bir, iki, üç, dört. iki üzeri ne oldu? dört çarpı bir tane üç var. Bir tane de beş var. Öğrenci şunu diyor. Diyor ki öğretmenim ikiye böldünüz, üçe böldünüz. E neden dörde bölmüyorsunuz da hemen beşe atlıyorsunuz? Yani şimdi bir kere dört asal sayı değil. Doğru mu? dört asal değil. Bu doğru. Bir de şöyle bir durum var. Yani şimdi bir sayıyı ikiye böldün. E bir daha ikiye böldün. E bu sayı zaten dörde bölünmüş demektir. Ha dörde bölünecekse e zaten bir öncekinde sen zaten ikiye ikiye böldün bu sayıyı. Onun için ne yapman gerekiyor? iki üçten sonra dörde bakamazsın. Çünkü dörde bölünmüyordur o sayı. Ha beşe, beş yoksa yediye, yedi yoksa on bire. Bu şekilde on üç, on yedi, on dokuz diye gider. Ha, sorumuza dönmüş olalım tekrardan. iki üzeri dört çarpı üç çarpı beşmiş. Burada görünüyor nasıl yaptığı anlattık da. Ha, neye eşitti bu? Hemen yazıyorum. iki üzeri üçgene üç üzeri kareye çarpı beş üzeri neye? Yıldıza. Artık yıldızım da biraz kötü mü oldu yoksa? Baktığınız zaman çocuklar buradaki dört neye denk geliyor? Üçgene denk geliyor. Yani üçgen eşittir ne diyeceğim? dört diyeceğim. Ya da bunun görünmeyen bir biri var burada. Heh, onu yazalım dur. Hani bütün sayıların üstü birdir. Değil mi? beş üzeri bir çünkü bütün sayıların birinci kuvveti kendisine eşittir. Bunu biliyoruz. Peki üç üzeri bir, yani buradaki bir de neye eşit oluyor çocuklar?
Kare eşit oluyor. Kare eşittir bir diyorum. Aynı şekilde buradaki bir de yıldıza eşit olursa yıldız eşittir bir diyoruz. Bunları toplarsak üçgen artı kare artı yıldız dört, beş kaç yapıyor? altı yapıyor. Cevabımız altı. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuz şunu diyor. A, B, C, D, E harfleri var. Bunların e, asal çarpan algoritmasıyla ayırmış. Verilen algoritmaya göre diyor A artı C eksi D kaçtır demiş. Şimdi öğrenci şunu yapıyor. Öğretmenim harf var. Harf varsa ben bunu çözemem. Hayır, çözersin. Harf varsa daha kolay çözersin. Merak etme. Harf varsa daha kolay çözersin. Şunu yapalım hemen çocuklar. Diyorum ki size. Acaba e, ha, bu arada en alttan başlamamız gerekiyor. En üstten değil ha. En alttan. Sakın üstten A'dan başlamayın. Merdivene nereden çıkıyoruz? Tabandan basamak basamak. İşte direkt beşinci adıma ayağını atabilir misin? Atamazsın. Birinci basamağı atalım. Yani E'ye başlayalım. E'yi beşe böldüğünde bir yapmışsa E nedir çocuklar? beştir. Bitti. Çünkü beşi beşe bölersen bir yapar. Sonra D'ye bakalım. Artık ben E'nin beş olduğunu gördüm. Ha, D'ye bakalım. Neyi beşe bölersem beş yapar? E, yirmi beşe. Demek ki D demek beş çarpı beş demek. Ya da neyi üçe bölersem yirmi beş yapar? E, yirmi beş çarpı üçten yetmiş beş. Bu şekilde gider. Ha, daha da pratik düşünürsek şöyle yapabiliriz. E demek beş demek. D demek beş ile beşin çarpımı demek. Yani D'ye kadar olan sayıları aşağıdan yukarıya doğru çarpıyoruz. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş kere üç yetmiş beş. Demek ki C yetmiş beş bakın. B nedir? yetmiş beş çarpı iki yüz elli. yüz elli çarpı iki de ne olur? A'mız da üç yüz olur. Buradan A artı C'nin üç yüz yetmiş beş, D'nin de çıkarırsak yirmi beşine üç yüz elli olduğunu görürüz. Evet, matematik tarihinde on önemli insan demiş. Bernard Riemann amcamızın da şöyle güzel, hoş bir fotoğrafı koyulmuş. Pisagor, e, Öklit, bunlar kardeştir aslında Pisagor'la Öklit ve bu sene siz Pisagor bağıntısını göreceksiniz ikinci dönem. Andrew Wills Newton ki Newton çocuklar e, Times dergisinin yayınladığı dünyayı etkileyen yüz insan arasında ikinci sırada olan bir insan. İşte Bigelow, Öklit, Carl Gauss ve Euler gibi matematiklerimizi de görelim. Evet, ilk sayfamızı bu şekilde bitirmiş oluyoruz ve e, sağ alt köşede K R okuyucumuz var. E, bu okuyucudan da istediğiniz şekilde izleyebilirsiniz, tavsiye edebilirsiniz çocuklar. Evet, diğer sayfamıza geçebiliriz artık.